Trend Sektör'den herkese merhaba. Bugün Balıkesir ili Bandırma ilçesinde bulunan Akademi Spor Kulübü'ndeyiz. Yanımızda Akademi Spor Kulübü'nün işletme sahibi Sayın Zeynep Ersin hanımefendi bulunuyor. Merhaba Zeynep Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Seyircilerimize Zeynep Hanım kimdir, kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Akademi Dövüş Sanatları Spor Kulübü'nün kurucularındanım ben. Ee, aynı zamanda kulüp başkanıyım. O şekilde.
Akademi Spor Kulübü'nün kısaca öyküsünden bahsedebilir misiniz Zeynep Hanım?
Tabii ki. Ee, Akademi Spor Kulübümüz iki bin on dört yılında kuruldu. iki bin on dört yılından beri de faaliyet göstermekteyiz. Ee, Türkiye şampiyonları, milli sporcular yetiştirmekteyiz.
Harika. Peki Akademi Spor Kulübü'ndeki e, dövüş çeşitleriniz nelerdir? Hangi tür e, ders ve hizmetleri sağlamaktasınız?
Tabii ki. Ee, asıl branşımız bizim e, Budokaido branşımız.
Hı hı.
E, Kyokushin aşağı olarak da geçiyor. Full kontak karate olarak da geçiyor. E, daha sonrasında Wushu Sanda, e, Kickbox, Wushu Tao olarak e, dört ayrı branşta e, eğitim vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Peki e, hangi haftanın hangi günleri hizmet ver- vermektesiniz? Hangi saatlere ve hangi günlere hizmet vermektesiniz Zeynep Hanım?
Hafta içi e, ve hafta sonu cumartesi günü olmakla beraber haftanın altı günü eğitimlerimiz devam ediyor.
Saat kaçta kaç arası e, eğitimleriniz söz konusu?
Akşamüstü e, on yedi gibi başlıyoruz.
Aha.
Akşam saat yirmi üçe kadar devam ediyoruz.
Harika, harika, çok güzel. Peki eğitmenlerinizin özelliklerini, şampiyonluklarından e, kısaca bahsedebilir misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki. Ee, Bizim asıl kulüp antrenörümüz Sermet Ulufer'di, e, hocamız. Hocaların hocası kendisi. E, Mart ayında maalesef ki kendisini e, kaybettik rahatsızlandığı için. Aysima hocamızla devam ediyoruz. E, Kendisi beden eğitimi öğretmenliği okumakta şu anda sonuncu sınıfa geçiş yaptı. Dilara hocamız aynı şekilde spor bilimlerinde okuyor. Batıkan hocamız aynı şekilde. Yani sporcularımızı biz sadece sporcu olarak değil, ileride birer antrenör olarak da yetiştirdiğimiz için e, bu durumda da ayrı bir şekilde de gurur duyuyoruz açıkçası.
Hı hı. Harika kupalar görünmekte.
Evet.
Birkaç başarı öykünüzden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, yani anlatmakla bitmez aslında, öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani e, hepsiyle milli sporcularımızın, şu an tabii alttan yetişen Türkiye şampiyonlukları olan sporcularımızın hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. E, Aysima hocamızın, Dilara hocamızın, Batıkan hocamızın, e, diğer e, yani hepsini tek tek tabii ki sayamayız şu anda. Birçok hani kırılmasın sporcularımız da bu anlamda. E, gittiğimiz şampiyonlarda Birinci olan, işte dereceye giren sporcularımıza kupalar veriliyor, madalyalar veriliyor. Tabii ki devletimizin e, vermiş olduğu millilik belgelerimizi alıyoruz.
Harika.
Tabii ki bunlar önemli şeyler. Resmiyet çok önemlidir. Sporcular anlamında, ilerideki kariyer hayatlarında da aynı şekilde.
Kesinlikle. Hı hı.
Ondan dolayı e, gurur duyuyoruz hepsiyle de.
Süper. Peki neden Akademi Spor Kulübü, Marmara bölgesindeki izleyicilerimiz, gençler ve çocuklar neden sizi tercih etmeliler?
Yani aslında bu anlatılmaz çok fazla, yaşanması gerekiyor. Yani o çocukların e, birkaç antrenmandan sonra buraya nasıl gelip gittiklerini, ailelerin kendilerini görmelerini isterim. E, kendi evleri gibi burası. Yani bizleri e, hocaları gibi görmek ziyade anne babaları gibi görüyorlar. Bize o şekilde yaklaşımları, biz de bundan çok mutluluk duyuyoruz açıkçası.
Harika.
E, yani aile ortamında bir kulüp.
Hı hı. Manevi destek de sağlıyorsunuz aynı zamanda sporculara.
Çocuklarımızı tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani e, aslında şöyle, e, manevi destek, evet, ma- ma- aslında şöyle söyleyeyim, maddi manevi her anlamda sporcularımıza destek vermeye çalışıyoruz. E, sadece e, kulübümüzde normal öğrencilerimizin haricinde e, desteğe ihtiyacı olan özel öğrencilerimiz de var ayrıca da.
Hı hı.
E, bunu da belirtmek isterim. E, o şekilde.
Özel ders alan öğrencileriniz de oluyor yani.
Şimdi özel ders alan haricinde özel çocuklarımız var.
Ha, özel çocuklarınız tabii ki.
Evet, onlara da aynı, aynı şekilde eğitim verebiliyoruz.
Hmm, onlara da eğitim sağlıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Muhteşem.
E, Aysima hocamızın e, o konuda da antrenörlüğü var. E, onun haricinde tabii ki özel antrenmanlarımız da var.
Süper. Peki sizlere nasıl ulaşabilirler? Adresiniz ve telefon numaranız, sosyal medya hesaplarınızı izleyicimize belirtebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. E, on yedi Eylül Mahallesi, Hacı İsa Mescid Sokak, No on yedi A e, adresimiz. E, iletişim numaramız beş yüz otuz yedi sekiz yüz doksan iki yetmiş bir yetmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Zeynep Hanım'a iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Akademi Spor Kulübü'ne muhakkak uğramanızı isterim. Manevi olarak ve sağlıklı bir yaşam sürmek adına ve bu şampiyonluklarda yer almak adına muhakkak gelin. Hoşça kalın.